Herkese merhaba. Dünya olarak çok büyük bir sınavdan geçiyoruz. Kabus gibi günler yaşıyoruz. Hasta olmamak için hiçbirimiz evden çıkmıyoruz. Hiçbirimiz demeyeyim. Yani bizim toplumumuzun yarısı bu işi önemsemiyor daha. Ama görecekler muhtemelen işin ciddiyetini. Ee, biz de evden çıkmamayı tercih ediyoruz. Hem hasta olmamak için hem de taşıyıcı olmamak için, farkında olmadan taşıyıcı da olabiliriz. Ee, birçoğumuz evden çıkmıyor. Ben de on gündür evdeyim. Ama maalesef toplumun bir kısmı da e, bu olayın ciddiyetini henüz anlamış durumda değil. Herkes sokaklarda geziyor. Umarım bu yüzden çok büyük bir fatura ödemek zorunda kalmayız. Ama maalesef şu anki gidişat, her gün hasta sayısının ikiye katlanması ve dünyanın geldiği nokta e, kötü günlerin bizi beklediğini gösteriyor. Daha önceki videolarımı izleyenler bilirler. Nisan ayında tarlamıza ekmek için tohumları çimlendirmiştik. Fide haline gelmesi için uğraşıyoruz. Şimdi yavaş yavaş büyüdüler ve bu fideleri ayıracağım. Teker teker viyollere bu sefer koyacağım. Daha rahat gelişebilsinler diye. Açıkçası bu sebze meyve yetiştirme işine daha çok ağırlık vermeyi düşünüyorum. E, çünkü iki gün sonra tarlaya gitme şansımız olmayabilir. Bizi nelerin beklediğini bilmiyoruz. Ve evden çıkmak istemediğim için pazara da gidemiyorum. Onun için de ileriki günleri düşünerek bu işe daha fazla ağırlık vermeye karar verdim. En azından bu ne kadar sürecek bilmiyoruz. Ama en azından domates, salatalık, biber, işte temel yiyebileceğimiz marul, yeşillik vesaire, bunları kendi balkonumda yetiştirmeyi düşünüyorum. Gerçekten bu durumdan çok tedirginim ve korkuyorum da. Ee, ileriki günlerde salgın geçtikten sonra daha iyi şeyler bizi beklemiyor gördüğüm kadarıyla. Hem ekonomik anlamda hem sosyolojik anlamda, e, belki de psikolojik anlamda bu kadar çok evde kalmak birçok kişiyi yıpratacaktır eminim. Bizi neler bekliyor bilmiyoruz ama hep birlikte tüm dünya olarak bunu yaşayıp göreceğiz. Türkiye şu an bu işin neresinde, hangi aşamasında çok fazla bilmiyoruz. Yani sadece açıklanan birkaç sayı üzerinden yorum yapabiliyoruz. Ama bir işiniz yoksa, yani gerçekten dışarı çıkmanız gerekmiyorsa lütfen çıkmayın. En azından taşıyıcı olmayın. En azından kalabalıklar oluşturmayın. Ve umarım devletimiz gerekli önlemleri en kısa sürede alır. Şahsi fikrim olarak bizim milletimiz çok fazla söz dinlemeyi seven bir millet değil. Hala dışarıda asker uğurlamaları yapılıyor. Dolayısıyla Çin'in yaptığı gibi, İtalya'nın yaptığı gibi sokağa çıkma yasağı ilan edilmesi bence şu an en mantıklısı. Çünkü böylesine ciddi bir konuyu insanların inisiyatifine bırakmak çok doğru gelmiyor bana. Neyse, e, toprakla uğraşmak gerçekten güzel bir terapi.
Bunu hepinize tavsiye ederim. Hem ileriki zamanlarda evinizde tüketebileceğiniz sebzeyi, meyveyi yetiştirmiş olursunuz. Hem de bu karamsar günlerde biraz olsun uğraşacak, sizi rahatlatacak bir e, hobiniz olur diyeyim. Bir tohumun filizlenip bir bitki haline gelip sonra size meyve verip büyüyüp serpildiğini görmek gerçekten çok güzel bir duygu. Sizi mutlu edeceğine eminim. Ee, eğer birazcık seviyorsanız toprakla uğraşmayı, evde en azından bu, bu şekilde vakit geçirebilirsiniz. Ben bu durumdan önce tabii ki Nisan başında bunları tarlaya ekmek üzere bunları çimlendirdim. Ama şimdiki durumda evimin balkonuna büyük saksılar yapacağım. Yani bahçe gibi düşünün. Ee, bol topraklı. Ve bu fidelerin bir kısmını orada yetiştirmeyi düşünüyorum. Olur da tarlaya gidecek fırsatımız olmazsa evimizde fidelerimiz olsun. Şimdi bunlar benim dört Şubat'ta tohumlarını ektiğim domates fidelerim. Bayağı büyüdüler. Ee, ama ben bunları serpme yöntemiyle buraya ekmiştim. Dolayısıyla şimdi aynı viyolün içinde üç dört tane, beş tane fide var. Dolayısıyla birbirlerinin beslenmesini ve gelişmesini engelliyorlar. Ee, şimdi ben bunları ayıracağım ve teker teker viyoller ekeceğim. Dolayısıyla daha rahat gelişecekler. İlk olarak viyolümüzü toprakla, torfla, ben torf kullanıyorum. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi torfla dolduruyorum. Bu işlemi e, güneşin altında kesinlikle yapmayın. Çünkü kökler güneş görürse e, tekrar adapte olması zor oluyor diye biliyorum. Eğer olur da bu kabus gibi günlerden kurtulabilirsek, e, siz yani benim böyle konuşmama bakmayın, ben biraz karamsar bir insanım. Ama e, bir taraftan da umudumu tabii ki kaybetmiyorum. Bir gün kurtulduğumuzda e, tarlaya ekebilirsek eğer, yani o kadar kısa vadede kurtulabilirsek bu durumdan, e, tarlaya ekerken de video çekeceğim. Aslında çok istiyordum bu sene bu ekim işlemini videoya çekmeyi. En kötü ihtimalle evde yapacağız bu işi. Beni çapa makinesi kullanırken göremeyeceksiniz yani.
Şimdi top, torfla doldurdum, toprakla. Neyse. Bir tane sivri bir şeye ihtiyacımız var. Ben de kırık bir kalem vardı, onu kullanıyorum. Şimdi e, fidelerimizi şöyle bir kısaca anlatayım. Fidelerimizi e, tohum olarak ektikten sonra balkonda tuttum ben. E, iki günde bir suladım. Özellikle gelişmelerini takip ettim. Susuz kaldıklarında zaten boyunlarını büküyorlar. Hemen anlıyorsunuz. Ee, çok su da iyi gelmiyor. O da çürütüyor. Ama suyunu düzgün miktarda tutarak bunları büyüttüm. Şimdi fide ayırma yaparken en önemli nokta bunları öncesinde sulamış olmanız gerekiyor. Yani şu an dipleri tamamen ıslak. E, çünkü çekerken kökünün kopmaması gerekiyor. Dolayısıyla daha rahat toprağının ayrışması gerekiyor. Onun için de ıslak olması gerekiyor. Bu yeni koyduğumuz toprak da kuru. Onu en son can suyuyla tekrar ıslatacağız. Şimdi şöyle delikler açıyorum. İyice çeviriyorum içindeki büyük olsun diye. Çünkü kökleri büyük ve köklerin kırılmasını istemiyorum. Mutlaka köklere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle bir tane alıyorum. Bir tane çıkardım. Şöyle içine sokuyorum ve hafif bastırıyorum. Kırılacak diye de korkuyorum bir taraftan. Şöyle içine bastırıyorum. Gördüğünüz gibi köküyle birlikte çıkıyor. Şöyle. Yani yapacağımız işlem temel olarak bu. Bir de size şunu söyleyeyim. Ee, domates fidesinin, domates bitkisinin kendine has bir kokusu vardır. Şu an onun köklerini çıkartırken o koku yayılıyor ve gerçekten yazı özlediğimi bir kere daha anladım şu anda. Şöyle üstündeki fazla toprağı alabilirsiniz.
Bu şekilde devam edeceğiz hepsini yapmaya. Deliklerini açıyorum tekrar. Ev için saksılar yaparken onu da video çekmeyi düşünüyorum. Ya bunları video çekiyorum çünkü benim gibi yapmak isteyen birileri olabilir ve nereden başlayacağını bilmiyor olabilir. Ee, bir iki kişiye bile yol gösterse benim için yeterli zaten. Ve dediğim gibi gerçekten çok güzel bir uğraş bu. Şöyle eğer zor geliyorsa iki üç taneyi aynı anda çekebilirsiniz. Yani aynı köke birleşikse mesela köklerini koparmadan bunları çekebilirsiniz. Mesela şöyle minicik bir şey çıkmış arasından. Şimdi gördüm. Onu da buraya ekelim. Şu şöyle demeye çalışıyorum. Bunlar birleşikse bunları koparmadan iki üç tanesini aynı anda çekebilirsiniz. Şurada da bir tane var. Şöyle önce hepsini deleyim. Şöyle görüyorsunuz hepsi birlikte geliyor. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra yaklaşık bir hafta bunların güneş görmemesi gerekiyor. O yüzden ben evin içinde muhafaza edeceğim. Çünkü balkon güneş alıyor. Ee, köklerini tekrar bu yeni toprağa adapte edene kadar güneş göstermeyeceğiz. Sonrasında da balkona tekrar alıp güneşle birlikte büyümelerini sağlayacağız.
Mümkün olduğunca da köklerin, kök saçaklarının aşağı doğru, e, ektiğinize emin olun. Yani olabildiğince en azından. Tabii ki muntazam bir şekilde ekmek mümkün değil ama olabildiğince saçakların aşağı doğru gittiğine emin olun. En son fidelerin hepsini ektikten sonra, e, can suyuna sıvı solucan gübresi karıştıracağım. Bu da onlara direnç verecek ve gerekli besinleri almasını sağlayacak. Şimdi fideleri ayırma işini bitirdim. Hepsini gördüğünüz gibi tek tek ayrı yerlere ektim. E, can suyunu vereceğim. Can suyuna da daha önce de dediğim gibi sıvı solucan gübresi koyacağım. Bunun da ölçüsünü şu şekilde yapıyorum. Yaklaşık dört beş litre suya bir kapak solucan gübresi koyacağım. Kıvamı şu şekilde. Bunu iyice karıştırmak gerekiyor. Şimdi yapraklarına gelmeyecek şekilde diplerinden yavaş yavaş veriyorum suyu. Şöyle yapayım.
Can sularını da verdikten sonra işlemimiz tamamlanıyor. Ee, şimdi bir hafta boyunca güneş görmeyecek bir yerde, yani balkonunuzun bir köşesi olabilir güneş görmeyen ya da bir odada olabilir. Ee, ama çok sıcak olmamasına dikkat edin. Bunları bekleteceğiz. Bir hafta sonra da balkona alacağım ve orada gelişmeye devam edecekler. Umarım evde sebze meyve yetiştirmeyi siz de denersiniz ve size ne kadar iyi geldiğini görürsünüz. Ee, bu kötü günleri kendimizi mutlu ederek, bir şeylerle oyalayarak bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Lütfen işe gitmek zorunda değilseniz evinizden çıkmayın. Ee, evimizden çıkmak demek başkalarının hayatını tehlikeye atmak demek. Bunu lütfen unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.